Bir gün dersimiz Avarifül Maarif'te sefer bahsine geldi. Şimdi bak. Sefer diyor ki dervişlerin sefere çıkmasını anlatıyor İmam Sühreverdi Hazretleri. Şimdi okuyorum, ders oraya gelmiş. Birazdan da sohbet yapacağız. Oh, kendi kendim birazdan dediğim yani gündüzünde okuduğum ders bu. Akşam sohbet olacak. Sohbette de tabii normal günlük derste mütalalarımız geçiyor yani derslerde. Şimdi dersi okurken kendi kendime diyorum ki ya sefere çıkan adam mı kaldı şimdi? Yani İmam Sühreverdi Hazretleri de anlatmış burada ama şimdi bunu kime anlatalım? Yani bu sefer mevzularını. Sefere çıkmak hayırlı mıdır değil midir? Bunu anlatıyor Hazret. Dervişlerin sefer mevzusuna bakışını anlatıyor. Kimisi yerinde durmayı seçmemişler. Devamlı sefere çıkmayı seçmişler. Kimisi yerinde karar bulmayı seçmişler. Bu mevzuyu detaylı bir şekilde anlatıyor. Allahu Ekber. Dersi okuduk, akşam sohbete geldi 15 kişi, hepsi sefer cemaati. <laughs> Yani bu işler böyle, böyle. Bu nasıl geliyor, bu nasıl gidiyor diye sorgulamaya gerek yok. Nasip kiminse gelip alacak. Büyükler sana, o Meşayih-i İzam Hazretleri sana bir şeyler gönderiyorsa onların alacağı mutlaka var. O boş bardaklar gelecek sana. Sen onları dolduracaksın yani. Biz onların hazretine de boş gidelim. Onlar bizim kadehlerimizi doldursunlar. Biz de o kadehlerden nasip olana türetelim. Hani Şeyh Nazım Hazretleri, bak geçen hafta değil mi merhum olan Nimetullah Hoca Efendi. Allah kalbimize getirecek ya şimdi onu da burada zikrettirecek. O Şeyh Nazım Hazretleri'nin kerametlerini anlatırdı hep. Şeyh Nazım Hazretleri'nden bahsedilince Japonya'ya gidiyorum diyor. Rahmetli Nimetullah Hoca anlatıyor bunu. Şeyh Nazım Hazretlerine uğradım. O da bana falancaya selam söyle dedi diyor. Bu da devlet başkanı mıymış? Öyle birisi bu. Ondan sonra ya da oradaki bir alim mi artık? Yahu ben de dedim ki o bana selam söyle deyince ben o adamı nereden görürüm? Nasıl söyleyeceğim onu selam yani? Ondan sonra Japonya uçağına bindim. Aynı uçağa bindik. Takdir yani aynı uçağa bindik diyor. Gittim size Şeyh Nazım Hazretleri'nin selamı var diye söyledim. O da bir memnun oldu. Ve aleyküm selam, siz de bizden selam edin diye söyledi dedi. Yani bizim bu yolda giderken her noktadan ne verilirse verilsin fastamsik billezî uhiye ileyk. Buraya çok sağlam bakacaksın yani. Sana söylenen var ya bu yolda, onu sımsıkı tut. Hak yolda mıyız? Hak yoldayız. Bilin ki bizim cevherimiz budur.
Bizim cevherimiz altın, gümüş, elmas değil. Yaptığımız yapılar da değil. Sağımızdaki, solumuzdaki de değil, sayımızdaki çokluğumuz da değil. Kalbimize gelen ilhamı ilahidir. Allah'ın sadık kullarının. Onu sımsıkı tutacaksın. Bize düşman olanlar şah olmuşlar. Bize düşman olanlar dünyada hiç çile görmemişler. Bunlar bizim derdimiz değil. Biz kiminiz? Biz Hakk'ın kuluyuz. Celle Celaluhu. Bizim nispetimiz Hakk'adır. Biz Allah'ın kölesiyiz. Köleye vurmuşlarmış, sevmişlermiş, bir şeyler yapmışlar. Kölenin derdi olmaz. Efendim bilir der. O nasıl ister, ne derse öyle olur. Hak bilir. Celle Celaluhu. Ceza kesmek isterse mülk onun, saltanat onun. Affetmek isterse mağfiret onun, gufran onun, rahmet onun. Bu noktaya gelmek içindir bizim gayretimiz yani. Ayeti kerime açık ve net söylüyor. Her şeyin yönetimi Allah'tadır Subhanahu ve Teala. Daha önceki derslerimizde de geçti. İbn-i Ata İskender Hazretleri ne buyurdular? Allah Subhanahu ve Teala der ki bütün derdi sana ben veriyorum. Bunu niye söyler? Sana derdi hafifletmek için. Sen Allah'a aşık isen, Allah aşkıyla yanıyor isen, bu başıma gelenler Allah'tan geliyor dediğin vakitte hafifleyecek. Derdin hafifleyecek, kederin hafifleyecek.